Evet. Bir binanın tepesinden yatay olarak atılan bir taşın yatay hareketine ait olabilir. Hangisi? Şimdi yatay harekette hız sabittir. Değişmez. Şimdi hızın değişmediğini gösteren bir grafik yok. <clears throat> Hız değişmezse ivme yoktur. İvme sıfır. Ama bakın ivmenin belli bir değerde olduğunu gösteriyor. Bu asla olmaz. Asla olmaz, olmaz. Şimdi geldik menzile. <clears throat> X V çarpı T'dir. Yani ivmesiz olduğu için eşit zaman aralıklarında eşit yollar alırlar. Örneğin bu yol T sürede alınıyorsa bu yolda T sürede, bu yolda T sürede ya da T sürede eşit yollar alınır. Bu işte burada gösteriliyor. Cevap Ceyhan'dır. Bu ivmelidir. Olmaz bu. Neden? Bakın şimdi buraya bir T çiziyorum. Eğim belli. Çünkü XT grafiğinin eğimi <clears throat> hızı verir. Buradaki eğim buradaki eğime eşitse hızı sabittir. Fakat eşit mi? Hayır değil. Alfa küçük, beta büyük. O zaman hız giderek artıyor. Halbuki biz ne dedik kural olarak? Hız yatayda sabittir. Bu da asla olmaz. Cevap Ceyhan'dır.